Belki sormadan tabii.
Yeni alınan yerde peki e, onun da hissesi var mı?
Ya şimdi yeni alınan yerde yani Allah canına sağlık versin, annesi öldükten sonra var.
Yani ben hiçbir zaman sormadım. Böyle bir şeye girmedim. Baksanıza ben böyle şeyim, sudan çıkmış balık. Şöyle bir şey söyleyeyim. Güzel oldu mu şimdi? Güzel oldu mu? Öyle insanın üstüne ezmeler, iftiralar. Bakın nerelere gitti olay. Güzel oldu mu?
Şimdi bu arada Zeynep Hanım, yani bu konuları, miras konuları ben girdim. Yani Zeynep Hanım hiç bu konulara girmiyordu. Ben ağzından aldım. Yani e,
Hiç, hiç.
Hayır, Zeynep Hanım o anlamda değil.
Bilmiyorum bile.
ha,
Yani onlar benim e, burada namusumla çalışarak e, para
evet.
Aynen.
kazanmamı yüksündüler. Ama gördünüz mü
Evet.
Ha,
e, anneannemin atıyorum genel ev patronu ol, babaannemin genel ev patronu olduğu, dayımın Adnan Pekak olduğu, yok işte e, birinin eşini aldattığı, yok benim lezbiyenliğim vesaire, bunları niye konuşsaydık? Değer miydi bunlara konuşmaya diyor.
Ya ne güzel.
Ben
Sizin ağzınıza sağlık. Bravo. İşte bu. Özeti budur.
yani aile aile
ha icra kanalıyla mal satılacak.
Yani
ailenin özel sırlarını niye deşifre edelim diyor.
Yani ne gerek vardı yani?
Tabii.
Şimdi
aynen öyle. Ben böyle bir şey yapmam. Ee, ancak e, benim üzerime basarak, benim çocuğumun ayarlarıyla oynayarak, bana atılan iftiraları hadi kardeş adlı bir anne olarak dik durup bir dakika susun bakayım diyemediği için şimdi ne olacak? Günah değil mi? O kadar para ödenmesi lazım kanunen. Halbuki ben susuyordum, hiç ses çıkarmıyordum. Kim kime yardım ediyormuş bayan sizi? Şimdi size soruyorum ben. Kim kime yardım ediyormuş?
Ben başka bir şey daha yapacağım şimdi. Buraları keseceğiz. Ee, yayından sonra arayacağım sizi.
Tamam.
Ee, şimdi
Ta- tamam, harikasınız.
Anlatacağım. Anladın.
bir
şimdi
Çok teşekkür ederim.
şey söyleyeceğim.
e,
Buyurun. Buyurun Esenur Hanım.
Çok özür dilerim
tabii buyurun.
Ee, çok, çok
Savaş Bey. Zeynep Hanımcığım, şimdi ben Amerika'ya gidiyorum.
Bir dakika. Bir dakika. Zeynep Hanımcığım bir saniye.
Ee, usulen veya gerçek, hani e, cinsel kimliğim öyle diyelim. Evleniyorum bayan, bir bayanla. Şimdi Türkiye'de üç tane televizyoncu, magazin programı, çok izlenen bir kanal. Oturmuşlar çeviriyorlar şimdi. Evli eşi, öbürü diyor eşi eşi, öbürü, aa, evli evli. Şimdi benimle ilgili çeviriyorlar. Tamam mı? Şimdi bu kimi ilgilendiriyor? Diyelim ben gerçekten evliyim.
Veya gerçekten o cinsel kimliğini yaşıyorsun, kime ne?
Soruyorum ya, ben konuşulabilir miyim yani? Evet yaşıyorum. Şimdi burada bir magazin programında bunun konuşulması
Sen benim apış aramla işin ne?
yani kimi ilgilendiriyor? Ya bu bir suç yani, anladınız mı?
Sana ne benim özel hayatımdan?
Yani özel hayatın gizliliği, yani bu böyle de olsa suç, öbür türlü de olsa suç, başka türlü olsa da suç.
Ahlaksızlıktan başka bir şey.
Yani bunu ben de olsam, bir de şöyle bir şey var. Saat farkı var. Amerika'daki insan buradaki şeyi zaten takip etmek zorunda yok da hadi diyelim takip ediyor. Duydu, biri söyledi. Yani kendini savunacak durumu yok. Avukat tutması lazım, işte bu, bunlara müdahale edecek, izleyecek falan, anladınız mı? Sonuçta bir de çocuk var. E bu çocuk bunları izliyor.
Görüyor.
Tabii şimdi aslına bakarsanız bu şimdi bir yola konmuş. Yani bir e, adli sürece gir, girmiş sizin vasıtanızla.
Evet. Evet, evet.
Asıl sıkıntı olan şu, bakın.
Aha.
Biz bunu Zeynep Hanım kendini rahatlıkla savunabiliyor. O, o e, şeyde, e,
Evet. Aha.
Yüreklilikte.
güçte, yüreklilikte.
Evet. Evet.
Asıl sorun çocuğun buraya geldikten sonraki durum.
Evet öyle. Evet.
En büyük sorun bu şu.
Yani o çocuk çocuk buraya geldikten sonra gene kargaşa devam ederse işte o zaman kıyamet kopabilir.
Yani o çocuk, o çocuk annesinin yanına döndüğü zaman hangi elde olacak? Soru bu.
Evet.
Zaten dün mesela Zeynep Hanım da biliyor. Benim için demiş ki sen demiş nasıl avukat tuttun, hani paran yok. Ya bunlar çok e, ağır şeylerle dolduruyorlar. Anladınız mı? Yani annesine bu şekilde. Sen o avukatı nasıl tuttun?
Duyuyorsunuz değil mi Zeynep Hanım?
Zeynep Hanım duyuyor musunuz beni?
Ee, yok, şu kısmını duyamadım. Soru buyu duydum, ondan sonra duyamadım.
Dün akşam kızınız size şey dedi değil mi? Sen e, nasıl avukatı, o avukatı tuttun? Paran mı var?
Aa, evet. Evet, evet. Yani şimdi şunu da diyeyim. Hani benim kızımın böyle bir şey söyleyecek şeyi olamaz e, kafasında. Ben dedim ki Nazım bir şeyler oluyor, haberin var mı? Arkadaşım bana attı mesaj ama hiç de ilgilenmedim. Tamam kızım dedim, ilgilenme. Senden tek istediğim lütfen ki hiçbir şeye karışma. Sen ailenle güzel vakit geçir dedim. Ondan sonra durdu bana dedi ki benim dedim zaten her şey hukuksal süreç başladı dedim. O da dedi ki hukuksal ne demek dedi, hatta orayı anlamadı. Söyledim İngilizcesine. Ondan sonra ha dedi, peki dedi sen dedi benim okulumu ödemekte zorluk çekerken dedi bir avukatı nasıl ödüyorsun merak ediyorum anne dedi. Şimdi böyle bir cümleyi benim çocuğum kuramaz. Biliyorum kuramaz. Bunu duymuş.
Şimdi e, e, hangi kısmını duydunuz bilmiyorum ama şunu soracağım, söyleyeceğim. Asıl soru, soru bu derken yani e, kızınızın e, Türkiye'ye geldikten sonra e, yaşayacakları ve yaşatılacak olaylardan sonra size döne, döndükten sonra nasıl davranacağını ben sormuştum. Asıl soru bu yani e, ne olacak acaba diye. E, bunu, bu kısmı duymuş muydunuz?
E, valla çok az duydum, şimdi anladım. Ne olacak? E, şöyle söyleyeyim. E, bir kere kesinlikle ve kesinlikle e, kendi yollarında basının karşısına çıkarıp bakın işte o geldi burada gibi böyle bir şov yapacaklar. E, bunu biliyorum. Yani Nazlı kullanılacak ama maalesef ki on yedi on sekiz yaşında bir çocuğa bunu anlatamıyorsunuz. Ben bir de hiçbir zaman onları kötülemek istemiyorum. Huyum kurusun, ben kötülemem. E, dolayısıyla güzel bir şekilde anlattım, anlamadı. Ama diyorum bakın çocuğumu zaten yeterince benden uzaklaştırmaya çalıştılar yazın. Buna devam ederlerse daha üzücü olacak. Yani bunun vebalini alacaklarsa daha üzücü olacak. Para veriyorlar habire. Vermeyin diyorum ya. Bir üniversite öğrencisine bu kadar para verilmez. Cebine üç bin dolarlar, dört bin dolarlar konmaz. Okulu bile bize söylüyor yapmayın.
Bak bunu böyle söylüyorlar.
Hafta...
Ondan sonra yardım ediyoruz diyorlar.
Şimdi tabii siz e, aslında kılıçlar çekildi ama siz o kadar çok net altını çizdiniz ki dediniz ki eğer bunu yaparlarsa çocuğuma karşı yani çıkartırlar medyada e, bir şekilde prezente ederlerse ve
Evet. Evet.
A- annesine karşı kendilerini kullanırlarsa.
benim aleyhime kullanır benim aleyhime kullanırlarsa e, korksunlar dediniz.
Tabii tabii. Ama bu bir tehdit değil.
Evet.
Yani ben biliyorsunuz yolumu önce Allah.
Ya korksunlar demiyor. Yani böyle bir şey yaparlarsa bu sefer e, beni evladımla ilişkimi kötü ederlerse ben de istedikleri bütün doneleri basınla paylaşırım, aklı başına gelirler diyor. Bu, te, bu
Aynen öyle.
Evet.
Bakın benim
tehdit değil yani.
Evet.
çocuğum,
Yok.
Bu tehdit değil.
benim çocuğum,
Yani kısasa kısas, eğer bana benim canımı acıtırlarsa evladımla, ben de benim içimde sakladığım özel sırları da söyleyip tamamen insan içine çıkamayacak hale getiririm onları diyor.
evet.
Bu e, kitap, yazdığınız kitabın sansürsüz halinde Seyhan Hanım'a gelen bu mesajdaki doneler olur mu sizce?
Ee, doğru. Vallahi ben size şöyle söyleyeyim. Benim yazın ona hani dedim ya, sen nasıl benim kızımla arama, orijinal mesajım avukatta da vardır. Hani kendileri böyle çevirip medyaya servis etmişler ya o mahvederir kısmını. Ee, ben orada e, sen benim çocuğumla aramı mahvettin, ailemi mahvettin. Bak ben seni nasıl mahvedeceğim. Kitapta sansür vardı, olmayacak. Yani aslında kitabı vurgu içinde o kelime.
Evet.
Ama bunu yazdıktan sonra ben bir abla olarak ve e, tabii ki sırf benim, onun çocuğu yok, benim de çocuğum var. Ama sonuçta e, yeğenimi de düşünerek içim bir cool off olduktan sonra dedim ki yapmam ben böyle bir şey. Yani ben görülmemesi gereken şeyleri yapmam dedim.
Ama süreç biraz oraya doğru gidiyor galiba.
Ve ben kitabımı şu anda özellikle durdurdum. Yani Savaş abi şöyle bir şey söyleyeceğim. Canımı yakarlarsa can yakarım. Herkes böyledir. Ben ekmeğimi suyumu kendim alıyorum.
Evet.
Namusumla çalışıyorum. Günde on iki saat kolay mı? Ne demiş biliyor musunuz Hülya Hanım? Ne var canım köpek dolaştırıyorsa keyfi herkes yapar. Gel bakayım sen günde sekiz dokuz saat eksi yirmi derecede, eksi yirmi derecede içeri dışarı, içeri dışarı köpek çıkar dolaştır.
Ya şimdi ben başka bir şey söyleyeceğim.
Ayaklarında problem. Gel bakayım.
Başka bir şey söyleyeceğim. Ben rahmetli babanı çok iyi tanırdım ve severdim de.
Hı.
E, hayatta olsaydı, bu olaylara tanık olsaydı yani ne olurdu
Ya.
Adam adam
bilmiyorum.
Olmazdı bu olaylar.
üzüntüden giderdi.
Bu olaylar olamazdı.
Olamazdı. Elbette de yani yani şu şu olayları mesela e, görmüş olsa ne hisseder?
Olamazdı. Yok. Olamaz.
Yani ben e, tahayyül, tahayyül bile etmek.
Rezil. Rezillik.
Evet.
Rezillik. Rüyama giriyor ve çok güzel bir telepati vardır babamda. Böyle sessiz sessiz bakıyor. Benim babam zaten o kadar fazla sıkıntı çekti ki intihar ediyorum dedi bana son senesinde Altınoluk'ta film çekerken onlarla. Kızım ben intihar ediyorum dedi. O da ayrı bir konudur. Ve intihar etti benim babam. Bademcik kanserini yenmişti. Sigara günde üç paket ve e, odasında bir gece e, giriliyor on yedi tane şarap şişesi. Babam şarap bile sevmez. İntihar ediyorum dedi. Çünkü dayanamıyordu artık, anlatabildim mi?
Evet.
Ama e, benim babam olsa bunlar olamazdı.
Peki.
Sesim geliyor mu?
Geliyor, geliyor. Ee, biz de zamanımızı bir hayli ilerlettik. Veda edelim mi Zeynep Hanım'a?
Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyorum bağlandığın için. Ee, sen, sesimi duyuyorsun sanıyorum. Duyuyor musun?
Alo.
Ha, sesim geliyor mu şimdi? Bir telefona şey yapalım.
Alo. Geliyor mu sesimiz Zeynep Hanım?
E, buyurun, ses gitti.
Tamam. Sizin söyleyeceğiniz, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle söz hakkı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Avukatıma oraya geldiği için teşekkür ederim. Son söyleyeceğim şey şu. E, çıkıp eğer dediğiniz gibi bunların hepsi iftiradır deselerdi ne miras olurdu, ne basına konuşulurdu, ne bir şey. Bunu yapmadılar. E, taraf seçti annem. Bundan sonra olacaklar artık yani ko, ne derler? İp şeyden çıktı mı derler?
Umarım uzlaşı olur. Umarım uzlaşı olur.
Evet.
E, ben şöyle e, yalnızca çıkıp doğruyu söylesinler. Ben uzatma taraftar değilim. Ama öyle kolay kolay insanlara iftira atamazlar, insanlara bel altı vuramazlar. Bu kadar.
Peki.
Peki.
İyi günler diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın. Çok
Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim.
çok teşekkür ederiz.
Tabii
Müvekkiliniz öyle şeyler söylüyor ki yani günlerce sosyal medyada, e, yazılı ve görsel medyada konu olacak e, ilişkiler.
Evet.
Yani babaannesinin babaannesinin e, genel ev patronu Matit Manukyan'ın patron e, rakibi yazıyor.
şu mesaj müthiş bir şey.
Öbür taraftan da Adnan Pekak'ın Zeki Müren'in rakibi olması. Yani peş peşe sansasyonlar var. Ve işte Bergüzar'ın e, çok özel.
Sevgili Seyhan Soylu, biz yine de hatırlatalım. Ee, sevgili seyirciler, Bergüzar Korel, Korel, Hülya Darcan söz haklarını kullanabilirler. Burada geçen, onların gıyabında geçen her türlü konuşmaya cevap verebilirler. Yayınımız kendilerine açık.
Ee, Cengizsemercioğlu, Seray Sever, Eylem İpek de söz haklarını <laughs> kullansınlar bence.
Elbette, e, elbette.
Evet.
Yani programda adı geçen herkesin söz hakları mevcuttur.
Evet.
Yayınımıza bağlanabilirler, katılabilirler, konuk olabilirler ya da yazılı açıklama gönderebilirler. Biz de onları seve seve yayınlarız. Çünkü biz tarafsız hadiseye bakarız. E, tarafların fikirlerini alırız. Kim haklı, kim haksız artık yargının ve kamunun, kamu vicdanının sonucudur.
Bakın ben Cengiz Semercioğlu'yla konuştum telefonla. Ya işte anlattım hani bu evli falan hikayelerini, hani iftiraları falan.
Ne diyor Cengiz Bey?
Dedim ki bir özür dileyim. Ben Seren Hanım'dan dolayı tanıyordum eskiden. Numarası vardı bende. Şey de yani ne yapmam gerekiyorsa yapayım dedi yani. Bana atın dedi WhatsApp'tan. Ben de önce olumlu yaklaştı.
Olumlu yaklaştı yani.
Mesaj attım ben de. Hani işte böyle bir e, konu olmadı. Hani özür dile. Ya bunun bile yani o kadar asil bir müvekkilim var ki benim. Ya ben olsam hayır derim canım, benim hakkımda öyle konuşamazlar derim. Yürüsün derim yani. Kadın hala diyor ki hani özür dilesinler diyor. Ya böyle bir asalet var mı?
Peki Cengiz e, sizin WhatsApp'tan attığınızı okudu mu?
Bence yok. Evet okudu. Çevrim içi oldu, okudu. Beni WhatsApp'tan aradı.
Peki yayınladı mı o bölümü?
Hayır.
Yayınlamadı.
Yayınlamadı.
Belki unutmuştur.
Sanmıyorum ya.
Arayalım Cengiz Semercioğlu'nu.
Arayalım.
İlgili bir konu e, söylenilmiş.
Evli.
Evli denilmiş bu konuyla ilgili.
O kadar şey geliyor ki sesin, dışarıdayım ve e, alamıyorum. Daha sonra konuşalım mı e, Seyhan?
Peki hayır, şunu söylemek istiyorum. E, bu e, programdayız da onun için yani siz de aray arayalım dedik Cengiz Bey.
Tamam. Ama şimdi müsait değilim ya. Yemekteyim dışarıda.
Peki.
Cuma e, bütün hafta sonu, bütün haftanın yorgunluğu tek dışarı çıkabildiğim e, akşam.
Peki.
Şimdi dışarıdayım, o yüzden e, daha sonra.
Peki. Peki canım, öpüyorum seni.
Sağ ol.
Hoşça kal canım, bye bye.